Merhaba, Kilim Burgu Podcast'in bu bölümünde gelecek bilim kurgu filmlerini konuşacağız. Ben Bertuğ Sarı, yanımda Fuatcan Doğan var. Fuatcan, nasılsın abi?
Ee, merhaba Bertu. Ya açıkçası seninle yapacağım ilk iş olduğu için biraz da heyecanlıyım.
<laughs> Ben de çok heyecanlıyım abi. Ee, şöyle bir akış, açıklanan filmler olsa da vizyon tarihleri belli değil genelde. Üç tane film seçtim konuşmamız için. Benim gözümde en önemli filmler bunlar çünkü ve vizyon tarihleri de kesinleşen filmler. Ee, Avatar ikide emin olmamakla beraber Dune, Avatar iki ve Matrix dört. Ee, on Ekim iki bin yirmi birde Dune, on altı Aralık iki bin yirmi birde Avatar iki, yirmi iki Aralık iki bin yirmi birde de Matrix dört vizyona girecek.
Evet.
İstersen Dune'la başlayalım. Dune'un romanını okudun mu? Öncelikle bir soru, öyle bir soru sorayım.
Ya o benim büyük bir eksiğim, okumadım.
Yani abi şöyle söyleyeyim, film, filmde ne kadar e, romana bağlı kalacaklar tabii orası da bir soru işareti.
Ee,
Ama şeyi izlemişsindir o zaman, David Lynch'in seksen dört yapımı Dune'unu.
ha evet evet, onu izledim. Tabii ki izledim.
İlk olarak onu konuşalım. Ne düşünüyorsun abi film hakkında?
Ya ben beğenmiştim aslında. Yani hani e, e, biraz da e, farklı e, bir şeyler hissetmiştim. seksen dört yapımı Dune'da. Hani o herhalde atmosferinden kaynaklı olabilir e, ya da hani başka bir şeyden artık. E, yani beni kendine çok çeken bir film olmuştu. Ha genel e, başarısını konuşursak e, yani o kadar başarılı bir film değildi bence. Ama yarattığı atmosferle beni gerçekten çok içine çeken bir film olmuştu.
Ya
E, hoşuma giden de bir film olmuştu. Yani
ben de herhalde a- senin aksine e, aynı etkiyi bırakmadı. Ben filmde uyudum. Yani daha fazla dayanamadım. E, nedenini bilmiyorum. Yani ben de bazen şey oluyor eski filmlerde özellikle hani o dönemin efektleri işte ne bileyim sesteki sıkıntılar, o- ya ben- bizim podcastimizde de oluyor bu arada seste sıkıntı ama <laughs> hani e, bunlar beni geriyor sanırım ve izleyemiyorum.
<laughs> evet.
Bir anda kendimi yok ediyorum, uyuyakalıyorum.
Hı hı.
Öyle bir problem var ama bayağı direndim. So- filmin sonunda da getirdim hani ne bileyim ertesi günde olsa. Güzel bir deneme en azından.
Evet.
Ya belki de ha belki de benim David e, Lynch e, sevdam olduğu için hani e, bu kadar hoşuma gitmiştir.
seksen dört yapımı olan Dune.
Yani daha doğrusu şöyle söyle şö- şöyle söyleyeyim. E, filmi hani başta da söylediğim gibi başarılı bulmuyorum tam anlamıyla. Ama bazı filmler vardır. Yarattığı o atmosferle böyle hani bazı seyircileri çok içine çeker ya.
Hı hı.
Hani bende de tamamıyla öyle bir durum olmuştu. Yani hani filmin başarısı e, yoksa e, benim gözümde yok denilecek kadar e, az.
Yani ben hala David Lynch'i anlamadığım için sanırım o benim cahilliğim. <laughs> O yüzden e, çok ısınamamıştım filme ama e, bu bu e, yani iki bin yirmi bir yapımı Dune'da e, karşımıza Villeneuve çıkıyor sanırım. Doğru mu telaffuz ettim tam bilmiyorum. Daha öncesinde de Blade Runner iki bin kırk dokuzda gördük sanırım.
Evet.
Yani
O, o daha çok ama bir Sony filmi gibiydi ya. Hani e, tam anlamıyla bir Villen, Villeneuve, artık adamın ismini söyleyemiyorum ama onun e, filmi olmaktan çıkmıştı bence. Ya çünkü onu da son dakika ben kadroya kattılar diye düşün e, biliyordum. Öyle biliyordum yani.
ya, ama yani e, bence kend, yani kendi en azından e, birkaç e, kilit im- imzası var diyebilirim filmde.
Hani evet.
Çünkü ya bir de şöyle bir şey var abi.
Kesinlikle.
Hani Blade Runner diye bir efsane var. Sonrasında sana diyorlar ki Blade Runner iki bin kırk dokuzu çek dönemin e, şartlarında.
Hı hı.
Yani felaket olabiliyor.
Evet.
Şu an Dune'da da felaket olabilir yani. Yani Matrix dört ve Avatar iki devam filmleri ama e, Dune bir remake olacak.
Evet. Evet. Doğru.
O noktada çok büyük risk var. Ve çok büyük de he, çok büyük de bir yük var e, yönetmenin üstünde.
Doğru. Evet. Ama bu e, yükün zaten e, herhalde Villeneuve, Villeneuve seçmelerinin sebebi de e, Blade Runner'ın e, Blade Runner'ın o yükünü e, iyi kaldırdığı için e, bu e, Dune'u da e, onun yapmasını e, istedi herhalde yapımcı şirket.
Bence de iyi iyi kotaracağını düşünüyorum ben e, Dune'u da.
Hı hı, evet.
Ya Dune benim aslında e, bu üç film arasında en çok beklediğim film yani. En böyle dört gözle beklediğim film.
Hı hı.
Çünkü yani Dune'u yani Dune evrenini çok seviyorum. Ve şu an zaten hani hali hazırda Beyaz Perde'ye doğru düzgün bir uyarlaması da yok. İlk bir sanırım yani onu bulamadım ama şey seksen dörtten önce David Lynch'ten önce bir film daha var. Bir Dune filmi daha var ve yani onu da izlediğimi böyle hayal meyal hatırlıyorum.
Hı.
O da çok e, başarılı bir uyarlama değildi. Zaten hani şimdi şöyle bir sorun karşımıza çıkıyor sanırım. E, okuduğum e, bir makalede şöyle bir şey söylüyorlar. Hani Dune aslında zaten hani altı kitap olması gerekiyor. altı kitaplık bir seri.
Evet.
E, Frank Herbert'in yazdığı. E, sanırım bu Dune filminde bir devam filmi olmayacak ve neredeyse üç dört kitabı bir filme sığdırmaya çalışıyorlar. Öyle bir sorun var sanırım. Zaten David, David Lynch'in Dune'unda da bu sorun vardı.
Evet.
Gerekli zaman e, verilmiyor yönetmenlere. Veya ikinci film, üçüncü film e, verilmediği için bunu bütün e, romanı, romanları tek bir filme sıkıştırmaya çalışıyorlar. Dune'un en büyük problemi bu.
Evet.
Star Wars gibi bir Dune evreni yaratılsa bence büyük fan kitlesi oluşacaktır. Yani hem romanlarda okunacaktır bunun sonrasında hem de filmlerde büyük sükse yaratıp güzel bir evren oluşacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, geçelim abi Avatar ikiye. Avatar iki bizim e, Türk sinemasında da zaten bir alay konusu oldu.
Evet.
<laughs> Pek yakında filmiyle Cem Yılmaz'ın. Ee, Avatar iki gelmiyor abi bir türlü. on altı Aralık iki bin yirmi bir diye konuşuluyor ama Singapur'da gibi bir e, şey var, bir parantez içi var orada. Onu da tam anlayamadım. Niye Singapur'da on altı Aralık iki bin yirmi bir? Hani dünya e, premieri ne zaman olacak bilmiyorum.
Evet.
Avatar ikiden beklentin ne abi tam olarak? Çünkü James Cameron filmleri e, ço- yani ne bileyim çocukluğumdan hatırladığım işte Titanic, sonrasında Avatar'ı izledim, bir bayağı etkilenmiştim.
Evet. Hı hı.
E, tabii tabii yani e, sonrasında hani Avatar özelinde konuşuyorum.
Terminatörler falan.
Hani Avatar'dan ben o kadar etkilendim ki hani kend, kendimi öyle hissediyordum. Şey masmavi takılıyordum sanki evde.
<laughs>
Koşuyordum falan, bir şeyler yapıyordum ve orada benim gözüme çarpan çok güzel bir şey vardı. Normalde hani hep şey olur ya, uzaylılar bizden daha üst teknolojiye sahiptirler ve biz onları asla yakalayamayız.
Evet.
Avatar'da şöyle bir olay var. Biz başka bir gezegene gidiyoruz insanlık olarak.
Evet.
Biz başka bir gezegene gidiyoruz insanlık olarak ve e, orada e, geliştirdiğimiz bir teknoloji sayesinde o halkın içine girebiliyoruz.
Hı hı.
Bu beni çok etkilemişti mesela.
Aynen.
E, sen Avatar bir Avatar'ın ilk filminden, ilk filminin hangi noktalarından etkilendin ve e, Avatar ikiden ne bekliyorsun?
Ya şey, e, ben şunu söyleyebilirim, hani biliyorsun bilim kurgu e, George Méliès'in e, Ay'a Seyahat filmiyle başlar.
Hı hı.
Ve Ay'a seyahatte e, uzaya işte Ay'a seyahat ederler ama Ay'da yerlilerle karşılaşırlar.
Hı hı.
Ve ben hani e, Şimdi şimdi şunu düşünmeye başladım. Hani acaba e, James Cameron ya da e, James Cameron mı yazmıştı Avatar'ı, onu tam hatırlayamadım. Yani e, bu e, şeyden etkilenmiş olabilir mi diye düşünmeye başlamıştım. Çünkü dediğin gibi e, biz gidiyoruz. Aslında biz oraya bir teknoloji götürüyoruz onları incelemek ya da işte e, bir şeyler yapmak için, araştırmalar yapmak için ve oradakiler yani e, uzaydaki yaşam, e, orada yaşayan e, o e, gezegende yaşayan insanlar bize e, yerliler gibi gösteriliyor. Yani şey e, Ay'a yolculukta olduğu gibi şey e, biz aslında uzaya gidiyoruz. Hani e, hep uzaydaki varlıkların bizden daha üstün e, teknolojilere sahip olan ya da bizden daha üstün varlıklar e, olarak düşünmek istiyoruz ya da düşünüyoruz. Fakat e, Avatar'da, Avatar filminde e, aslında oradaki insanlar bize e, yerliler, ilkel insanlar gibi gösteriliyor. Ee, aslında e, Avatar'ın e, hani herhalde çok e, sevilmesinin sebeplerinden biri de e, buydu diye düşünüyorum ben.
Yani insan insanların e, uzaylıları bir yerde teknoloji bakımından da, yani uzaylı da demeyelim, farklı bir gezegende yaşayan e, varlıkları e, teknoloji bakımından da yakalaması insanları bu filme çekti sanırım.
Evet, kesinlikle öyle düşünüyorum. E, bir de benim açıkçası Avatar ikiden beklentim çok büyük. Çünkü şey e, James Cameron devam filmleriyle ünlüdür. E, genelde ben onu hep şey diye düşünüyorum. Devam filmleri ilk filmlerinden daha güzel olan adam bana göre. James Cameron. İşte Terminator olsun, Alien e, olsun. Ya hepsinde aslında birinci filmden e, daha özgün, daha güzel şeyler yaratmış bir isim. Bir aynı zamanda bir zaten gişe yönetmeni. Artık hani bu ünvana kavuşmuş bir insan. E, benim o yüzden Avatar ikiden beklentim e, yine söyleyeyim çok e, büyük.
Benim de James Cameron'la ilgili şöyle bir e, fikrim var diyebilirim. Bence hani sen dedin ya devam filmi yönetmeni diye.
Evet.
Abi e, şeyi hatırlarsın belki, bundan bir on sene önce falan Titanic iki furyası çıktı.
Evet.
İşte bilmiyorum o şey e, trailer şey hayran yapımı mıydı ama büyük ihtimalle öyleydi de. Ama sonuç olarak bir Titanic iki haberi sunuldu piyasaya.
<laughs> Evet.
Ve herkes Titanic ikiyi konuşmaya başladı.
Evet.
Titanic iki hala gelmedi. Avatar çıktı.
Hı hı.
Avatar ikinin onayı alındı diye haber yapıldı. Kaç sene oldu üstünden, kaç sene geçti? Avatar iki yok ortada hala.
Evet.
Hani
Sürekli bir erteleniyor Avatar.
evet, yani Avatar iki bin dokuzda çıktı, yani vizyona girdi.
Evet.
Hani iki bin Kaç sene oldu? O, on iki sene oluyor şu anda.
Evet. Ve e, zaman geçtikçe beklentiler de artıyor. Hani e, acaba e, James Cameron bunun üstesinden gelebilecek mi diye e, insan bir düşünüyor. Yani hani ne kadar büyük ne kadar büyük bir yönetmen olsan da, ne kadar iyi bir gişe yönetmeni, bir devam filmi yönetmeni olsan da e, hani e, yıllar seni takip edince yani bu film bu filme beklenti daha da artıyor.
Ama ben de sanırım tam tersi oldu ama öyle söyleyebilirim. Şey çünkü hani e, Avatar iki gelmedikçe ben Avatar'ı unuttum yani. Bana ben çok etkilenmiştim filmden çıktığımda. Sonrasında da e, ilerleyen yıllarda birkaç kere daha izledim. Sonrasında bir daha yüzüne bakmadım filmin.
Evet.
Asla bakmadım yani.
Hı hı.
Bilmiyorum iki, çünkü devamı yok ve orada izleyebileceğim bir şey yok. Ben e, bir sonraki filme de ge- geçiş olsun. E, daha yeni, hatta üç dört gün önce Matrix üçlemesini bitirdim tekrardan.
Hı hı.
Yani e, birincisi Avatar'dan daha etkileyici bir film. Öyle söyleyebilirim kendi adıma.
Evet, kesinlikle.
Ve hani bir hani devamı olan bir şey ya, hani Matrix Ma- Matrix Reloaded mı devamı devamıydı Revolution mı?
E, Reloaded sanırım.
Evet, Reloaded sonrasında Revolution diye ge- geçiyordu. Hani abi devamı var. Hani ben oturup bir gün boyunca Matrix Matrix günü yapabiliyorum.
Evet.
Hani e, bunu yapabildiğim için de ben bunu tekrar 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 izliyorum.
Evet.
Avatar'da böyle bir şey yok. O yüzden e, Avatar ikiden benim beklentim de düşük. Çok da e, bence güzel bir film olacağını da sanmıyorum. James Cameron da biraz da yaşlandı abimiz. E, umarım e, altından kalkabilir. Güzel de bir film izleriz. Geçelim Matrix dörde, yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir.
Hı. Evet.
Wachowski Brothers'tan sonra Wachowski Sisters yönetiyor bu filmi.
Evet.
Ama sanırım bir sanırım bir tanesi.
Evet. Sadece Lena diyebiliyorum ben.
Lena değil mi?
Evet.
Abi, e, Lena Wachowski, ben şeyde çok şaşırmıştım. E, Wachowski kardeşleri e, özellikle şeyde gördüğümde. E, V for Vendetta'nın senaryosunu bu ikili yazıyor.
Evet.
Yani ben bunu bilmiyordum ve şoka girdim. Çünkü hani Matrix benim çok sevdiğim e, bir seri. Yani V for Vendetta çok sevdiğim bir film. Sürekli aç, açar izlerim. Biraz kendimle çeliştim hani. Sonuçta V for Vendetta da tek bir film ama V for Vendetta kendini izletiyor o konuda. Ee, Böyle bir e, kesişim kümesi olduğunu ben bilmiyordum. Daha yeni öğrendim.
Açıkçası ben de senden öğrendim şu an.
Yani demek ki Wachowski'ler güzel işler yapıyor.
Evet.
Ee, Lana Wachowski yönetiyor bu filmi de. Yine Keanu Reeves abimiz her yerde olduğu gibi burada da karşımıza çıkıyor. Ee, senin Matrix dörtten beklentilerin neler?
Ee, Matrix dörtten beklentilerim açıkçası ya şöyle söyleyebilirim. Matrix e, Matrix'in son filmi benim için hani o kadar e, ahım şahım bir film olmamıştı.
Hı hı.
E, yani o yüzden e, ben Matrix'i çok seviyorum. Hani gerçekten e, seriye tutkuyla bağlı e, biri olarak niteleyebilirim kendimi. E, o yüzden hani bunun için biraz hani beklentilerimi düşük tutuyorum ki ileride e, hayal kırıklıklarım çok e, büyük e, ve yıkıcı olmasın. Yani e, onu söyleyebilirim. E, onun dışında e, yani Lana Wachowski'nin tek başına e, bu filmin altından kalkıp kalkamayacağı e, beni biraz açıkçası endişelendiriyor hani bu durum. Yani çünkü e, tabii ki de hani e, çok e, bir, birikimli bir yönetmen. Hani e, iyi işler de çıkardı. Ama sanki böyle altından kalkamayacağı bir işe girmiş e, gibi hissettiriyor. Yani ya bana öyle geliyor en azından.
Yo, mantıklı çünkü e, yani üç bundan önce üç tane film yap, e, çekiyorlar ve kardeşiyle beraberler. E, sonrasında bir anda yalnız bir işe soyunuyor.
Evet.
Niye bilmiyorum. Niye ikisi beraber değil de şu an tek e, yapıyor bunu Lana Wachowski. E, benim de şöyle abi beklentilerim özellikle. Yani Matrix evet üçleme çok seviyorum. Evet çok güzel, izlemesi çok güzel ama bana sonraki iki film pek hani böyle nasıl diyeyim ya gerekli gelmiyor.
Evet.
Ya çünkü ilk filmde evet e, Neo güç yani güçlerini keşfediyor, büyük bir güce sahip oluyor ve filmin sonunda Superman vari bir uçuşla film bitiyor.
Evet.
E, sonrasında zaten ben şeyi kabulleniyorum. Neo her şeyi çözecek.
Hı hı.
Ve filmde hiçbir zaman Neo öldü mü? Neo ölecek mi? İşte nasıl diyeyim şeyde bile e, Trinity ikinci filmin sonunda böyle öyle yazıyor.
Evet. Ya sen aslında şey mi demek istiyorsun? Hani Matrix tadında bıraksaydı iyi olurdu. Hani bir bir şeyi devam ettirmek zorunda değillerdi gibi düşünüyorsun.
Evet. Evet, tam olarak öyle. Devam ettirmek zorunda değillerdi. Devam ettirdiler. Kötü de olmadı bence.
Hı hı.
Ama devamı olmayan bir Matrix düşündüğümde sanırım daha iyi hissediyorum ben.
Aynen. Ben de katılıyorum o konuda. Kesinlikle.
Ee, önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi bir yılında çıkacak üç tane bilim kurgu filmini konuştuk. Bu filmlerden e, beklentilerimizi dile getirdik. Dune, Avatar iki ve Matrix dört bu üç film. Avatar iki ve Matrix dört konusunda e, şüphelerimiz var. E, Can'ın da benim de. Dune filmi özelinde de e, ikimiz de ümitliyiz. E, çünkü ben yani bizce bu işi kotarabilecek bir e, yönetmen var başta Dune filminde. E, iki bin yirmi bir bilim kurgu filmleri için görüşlerimiz bu şekilde. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Can, katıldığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.